Aşkın Tören başkanlarımızın çok selamlarını getirdik sizlere.
Hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Anneler Günü münasebetiyle hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Küçük hediyemiz var, bunları takdim edeyim size.
Cümlemize inşallah. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ne mutlu sizin için maşallah.
Çok sağ olun.
Böyle küçük hediyelerimiz de var.
Teşekkürler. Ay çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Onun eşinin de anneler günü kutlu olsun. Annesinin anneler günü kutlu olsun. Aşkın Tören'e teşekkür ediyorum.
Aşkın başkanımızın çok selamları var. Ee, yeni doğan yavrucakla ilgili maşallah. Anneler Gününüz kutlu olsun diyoruz. Tekrardan başkanımızın çok selamları var. Küçük hediyelerimizi takdim edelim size.
Güle güle kullanın.
Allah vatana, millete hayırlı bir evlat eder inşallah.
Buyurun. Aşkın Başkanımın sizlere çok selamları var. Anneler gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederiz.
Şöyle küçük de bir hediyemiz var, onu da takdim edelim. Merhabalar, Altınordu Belediyesi'nden geliyoruz. Aşkın Tören başkanlarımızın çok selamı var.
Hemşerimiz annesi annesi.
Anneler Gününüzü kutluyoruz. Nacizane küçük hediyelerimizi takdim edelim.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederim.
Tekrar Anneler Gününüz kutlu olsun efendim. Ee, Anneler Gününüz kutlu olsun. Ellerinizden öpüyoruz. Aşkın Başkanımızın çok selamları var. Onlar da kutluyorlar.
Tamam. Sizden de sağ olsun. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Nacizane size sizin gibi bu güzel çiçekleri size takdim etmek istedik.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Saygılar diliyoruz.
Allah hayırlı günler, hayırlı geçimler versin.
Ellerinizden öperiz. Allah razı olsun.
Allah yüzünüzü güldürsün, bininizi bin etsin.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Cennet kapılarınızı, Kabe kapılarınızı açık buldursun.
Saygılar. Cümlemizi, cümlemizi teyzeciğim Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Sizden de Allah razı olsun.
Biz Altınordu Belediyesi'nden geliyoruz. Aşkın Başkanımızın çok selamları var size.
Sağ olsun.
Ee, Anneler Gününüzü kutluyor enişten dileklerimizi.
Sağ olsun. Teşekkür ederim.
Şöyle küçük de bir nacizane hediyemizi takdir etmek istiyorduk.
Tabii tabii teşekkür ederim.
Saygılar diliyoruz. Allah'a emanet olun.
Siz de, siz biri, siz de.
Aşkın Başkanımızın size çok selamları var.
Teşekkür ediyorum.
Altınordu Belediyesi'nden geliyoruz.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ee, bu güzel gününüzü, gününüzü nacizane Allah'a emanet olun.
Teşekkür Sağ olun.
Hayırlı günler diliyorum.
Teşekkür ediyorum cümlenize.
Tekrar saygılar diliyorum. Anneler Gününüz kutlu olsun.
Cümlenize. Öncelikle bütün eğitimci annelerin, sağlıkçı annelerin, şehit annelerimizin anneler gününü de kutluyorum.
Evet, ne güzel maşallah.
Hepinizin anneler gününü kutluyorum. Annelerinizin anneler gününü kutluyorum.
Allah razı olsun. Biz de sizin anneler gününüzü kutluyoruz.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Ellerinizden öpüyoruz. Saygılar.
Başkanım selamları var. İyi günler diler.
Sağ olsun.
Anneler gününüzü kutlar.
Çok teşekkür ederim.
Buyur.
Benim teşekkürlerimi de iletirsiniz.
Sağ olun, iyi günler. İyi günler.
Merhaba, iyi günler.
Aşkın Başkanımızın selamları var.
Aleykümselam.
Anne gününüzü kutlar. İyi günler diler.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Buyur.
Sağ olun, Allah razı olsun.